Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da bugün zamirler konusunu işleyeceğiz. Zamirlerin diğer adı bildiğimiz üzere adıllardır. Şimdi arkadaşlar zamir deyince zamir deyince aklımıza şu gelecek. İsmin yerini tutan. Tamam mı? Zamirler isimlerin yerini tutarlar. Örneğimize bakalım şimdi. Yozgat'ta doğmadım. Fakat uzun yıllardır buradayım diyor. Şimdi buradayım sözcüğünün altını çizdik. Arkadaşlar buradayım sözcüğü aslında Yozgat'ın yerini tutmuştur. Neden? Şimdi sağlamasını yapalım. Yozgat'ta doğmadım fakat uzun yıllardır buradayım derken buradayım sözcüğü Yozgat'ın yerini tuttuğu için buradayım arkadaşlar zamirdir. Tamam mı? Zamir bir ismin yerini tutacak. Şimdi zamir çeşitlerimizi tek tek inceleyelim. Birincisi kişi zamiri. Arkadaşlar kişi zamiri insan yani kişilerin yerlerini alan zamirlere biz kişi zamirleri diyoruz. Bunlar da ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Topu topu altı tane kişi zamirimiz var arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Ben, sen ve o bir takım olacağız derken buradaki ben, sen ve o e, çeşitli şahısların yerini tuttukları için e, bunlar nedir? Kişi zamiridir. Kişi zamiridir. Tamam mı? Ben, Ahmet, Mehmet, Veli yani bu tarz kişilerin yerini tuttukları için bunlar kişi zamiridir. Biz onlardan sonra geleceğiz derken yine biz görüldüğü üzere birinci çoğul şahıs zamiri yine kişi zamiridir. Siz de toplantıya katılabilirsiniz derken siz yine burada arkadaşlar ikinci çoğul şahıs zamiri yani kişi zamiridir. Bu örneklerde olduğu gibi kişi zamirleri, kişi zamirleri bir ve birden fazla kişinin yerlerine kullanılabilirler. Yani arkadaşlar biz derken birden fazla kişiyi kastediyor. Siz derken yine birden fazla kişiyi kastedip onların yerlerine kullanılabilirler. Kişi zamirini hallettik arkadaşlar. Şimdi geldik dönüşlülük zamirine. Arkadaşlar dönüşlülük zamiri kendidir. Tamam mı? Dönüşlülük zamiri deyince kendi aklımıza gelecek. Dönüşlük zamiri kendi sözcüğü, sözcüğüdür. Burada da söylediğim gibi dönüşlük zamiri iyelik eki alarak da kullanılabilir. Yani ne demek istiyorum? Kendim derken arkadaşlar benim kendim, senin kendin, onun kendisi, bizim kendimiz, sizin kendiniz, onların kendileri derken dönüşlük zamiri iyelik eki alarak kullanılabilir. Tıpkı burada gösterdiğim gibi.
Dönüşlük zamiri kişi zamirinin yerine kullanılabildiği gibi kişi zamiriyle birlikte cümleye pekiştirme anlamı katacak şekilde kullanılabilir. Yani örneğimize bakalım. Duvarı kendisi boyadı derken buradaki kendi zaten görür görmez hemen dönüşlük zamiri diye yapıştırdık. Dönüşlük zamiri. Şimdi duvarı o kendisi boyadı dediği zaman buradaki o kişi zamiriyle birlikte kullanılmış ve o kendisi diye dönüşlük zamirini pekiştirmiştir. Tamam mı? Ondan dolayı da burada bir pekiştirme, kişi zamiriyle pekiştirme yapılmıştır diyeceğiz dönüşlük zamiri için. Gelelim işaret zamirine arkadaşlar. İşaret anlamı taşıyan ve onların yerini, pardon, işaret zamirini taşıyan ve adların yerini işaret yoluyla tutan sözcüklere de biz işaret zamiri diyoruz. Arkadaşlar işaret zamirini şu sözcüklerle sağlıyoruz. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Burası, şuraya, orada, öteki, beriki. Tamam mı? Örneklerimize bakalım. Buraya geldiğinde zile basarsınız derken arkadaşlar buraya dediği için işaret etti ve e, buraya sözcüğü çok bariz bir şekilde işaret zamiri olduğu görülüyor. Buraya dedi, işaret etti ve bir yerin e, bir, bir yerin ismin yerini tuttu. Ötekisi de sana yakışmıştı derken arkadaşlar ötekisinden kasıt başka bir eşya olabilir. Başka bir eşyanın yerini de tuttuğu için ötekisi diye de işaret ettiği için burada işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Şuraya da bir şeyler eklemeliyiz derken yine şuraya da dedi, işaret etti ve şurayadan kasıt başka bir yerin yerini tuttuğu için burada şuraya işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Şimdi bir notumuz var, notumuza bakalım. O ve onlar sözcükleri Türkçe'de hem işaret zamiri hem kişi zamiri olarak kullanılabilir. Bu sözcükler insan için kullanılıyorsa kişi zamiri, insan dışındaki varlıklar için kullanılıyorsa işaret zamiri olurlar arkadaşlar. Onlar da bizimle şenliğe gelecekler derken buradaki onlar e, insanların, şahısların yerini tutmuş mu? Evet, tutmuş. O zaman burada onlar kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Onları da yanımızda almayı unutmayalım derken onlardan kasıt muhtemelen birkaç eşyadan bahsediliyor. Eşyanın yerini tuttuğu için onları diye de işaret ettiği için burada onlar arkadaşlar işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Şimdi bir notumuz daha var, ona bakalım. İşaret adları içinde bu durum sadece bu iki sözcük için geçerlidir. Yani onlar ve onlar için. Diğer işaret adları bu, şu, bunlar, şunlar, öteki insan içinde kullanılsa arkadaşlar zamir olduklarında her zaman işaret zamiridir. Tamam mı? Kuralımız sadece onlar ve onlar için geçerli.
Örneğimize bakalım. Ali de ayakkabısını şunların aldıkları ayakkabının aynısından almış derken arkadaşlar şunları normalde birkaç şahsın yerine yerini tutmuş mu? Tutmuş. İnsan da olsa yerini tuttuğu, insan da olsa şunların dediği için arkadaşlar bu işaret zamiridir. Tamam mı? Ne demiştik? E, kuralımız sadece o ve onlar için geçerli. Başka sözcükler için geçerli değil. Şimdi gelelim belgisiz zamire. Adların yerini kesin olmayacak biçimde tutan adıllardır. Yani arkadaşlar bir belgisiz zamirde ne olacak? Bir belirsizlik olacak. Şimdi belir, belgisiz zamiri sağlayan sözcüklerimiz biri, birisi, birçoğu, birkaçı, bazısı, başkası, herkes, hepsi, hiçbiri, hiç, hiç kimse, kimi, kimisi, çoğu şey. Arkadaşlar bunlar bize belgisiz zamiri bulmamıza yardımcı olacak sözcükler. Ne demiştik belgisiz zamir için? Bir belirsizlik olacak demiştik. Ve bir ismin yerini tutacak tabii ki zamir olması için. Senin yaptığını başkalarının çocukları yapmıyordur derken burada başkalarının sözcüğü birilerinin yerini tutmuş. Değil mi? Birilerinin yerini tutmuş. Ama başkalarının derken kim bu başkaları? Yani burada bir belirsizlik olduğu için buradaki başkalarının arkadaşlar belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Hepimiz kurallara uymak zorundayız. Çünkü herkes kanunlar önünde eşittir. Hepimiz. Hepimiz ama biz kaç kişiyiz? Bir belirsizlik var değil mi? Biz kaç kişiyiz? Hepimizden kasıt ne kadar? Yani bir belirsizlik olduğu için yine burada birilerinin de yerini tutuyor. Dolayısıyla belgisiz zamir oluyor. Çünkü herkes kanunlar önünde eşittir. Herkes evet ama kaç kişi? Herkesten kasıt ne kadar? Yine bir belirsizlik ve birilerinin yerini tuttuğu için belgisiz zamir oluyor arkadaşlar. Gelelim soru zamirine. Adın yerini soru yoluyla tutan sözcüklere de soru zamiri diyoruz. Soru adının cevabı bakın arkadaşlar bir isim ya da başka bir adıldır yani zamirdir. Soruyu sorduğumuzda aldığımız cevap bir isim veya zamirse işte biz buna soru zamiri diyeceğiz. Şimdi soru zamirini sağlayan sözcüklere bakalım. Kim, kime, kimi, kimde, kimden, kimler, ne, neyi, neye, neler, nesi, neyin, nere, nerede, nereden, neresi, nereyi, hangisi, hanginiz, hangimiz, hangileri, kaçı, kaçıncısı, kaçınız, kaçımız.
Şimdi örneğimize bakalım. Yarışta kaçıncısı kuralları ihlal etmişti diye sormuş. Şimdi arkadaşlar kaçıncısı derken zaten birisinin yerini tuttuğu çok bariz bir şekilde veya biri, biri e, yarışta olan birisinin yerini tuttuğu için çok bariz bir şekilde zamir. Soru zamiri olup olmadığını da kaçıncısı diye soru olarak da aslında direkt görebiliyoruz ama mesela cevabını alalım. Beşincisi dedi. Beşincisi diye e, cevabımızı aldık. Ne demiştik? Cevap aldığımız cevap bir isim veya zamir olacak demiştik. Mesela isim olarak cevabını aldığımız için diyoruz ki arkadaşlar buradaki kaçıncısı soru zamiridir. Burası da neresi böyle derken arkadaşlar burası da neresi? Ee, cevabımızı alalım. Burası da neresi? İstanbul. Tamam mı? İsim olarak cevabımızı aldık mı? Aldık. Bir ismin bir yerinde tutmuş mu? Tutmuş. Cevap olarak da isim aldık. Dolayısıyla buradaki neresi arkadaşlar? Soru zamiridir. Hangimiz düşmedik kara sevdaya derken buradaki hangimiz arkadaşlar yine birilerinin yerini tutmuş. Hangi e, derken de soru sorduğu için yine burada soru zamiri vardır diyoruz arkadaşlar. Şimdi notumuz var, notumuza bakalım. Soru adılları cümlelerde her zaman soru anlamı taşımaz. Fakat bu sözcükleri yine de soru adılıdır. Örneğimize bakalım. Kimi arar bulamaz, kimi de bulur kınar. Şimdi arkadaşlar buradaki kimi birilerinin yerini tutmuş mu yine? Tutmuş belli. Soru anlamı direkt bir soru anlamı çıkmıyor değil mi? Kimi arar bulamaz, kimi de bulur kınar diye. Ama burada birilerinin yerini, yerini tuttuğu çok bariz. Hem de kimi burada arkadaşlar soru zamirini sağlayacak sorular arasında olduğu için, yani şurada gözüktüğü gibi, işte bundan dolayı biz bunu arkadaşlar soru zamiri diyeceğiz. Gelelim ilgi zamirine arkadaşlar. İlgi zamirimiz bizim ki'dir. İlgi eki olan ki bir adın yerine geçerse ilgi zamiri yani ilgi adılı olur. Örneğimize bakalım. Aslı kalemini evde unuttuğu için Can'ınkini kullanmak zorunda kaldı. Şimdi arkadaşlar burada Can'ınkini derken aslında Can'ın e, kalemidir kastedilen. Tamam mı? Burada kalemin yerini tuttuğu için ki burada buradaki ki'ye ilgi zamiri olan ki diyeceğiz.
Şimdi notumuz var. Notumuza bakalım. İlgi zamiri ki mutlaka tamlayan ekinden ın, in, un, ün, im'den sonra gelir. Yani onunki, seninki, bizimki, benimki gibi yani. Burada da gözüktüğü gibi canınki derken mutlaka tamlayan ekinden sonra gelmek zorunda. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da zamirler konusunu işlemiş olduk. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.